Arkadaşlar hepinize merhaba. Brief Criminal'in yeni bölümünde sizlerdeyiz. Yanımda İsmail Tufan ve Merve Albayrak var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Merve'nin bugün sesi çıkmıyor. Sanırım modu düşük.
<laughs> Birazcık yorduk seni, beklettik.
Yorgunum.
Bugün sizlerle Erkekler Ağlamaz filmine değineceğiz. Ve Erkekler Ağlamaz filmine ilham kaynağı olan Brandon Teena'yı ele alacağız. Senden öğrenelim ilk önce gerçek bir şekilde. Bu karakter kimdir, nerede, nasıl yaşamış, hayatı nasıl süregelmiş Merve?
Aslında bu filme ilham kaynağı olan Brandon Teena 1972 senesinde Teena Renae adıyla dünyaya geliyor ve bir kız çocuğu olarak dünyaya geliyor. Ama kendisi dünyaya gelmeden önce ne yazık ki babasını bir trafik kazasında kaybetmiş ve bu yüzden annesi o dünyaya geldikten sonra onu anneannesinin yanına gönderiyor ablasıyla birlikte. Ablası 6 yaşındayken ve kendisi 3 yaşındayken anneannesinin evinde yaşamaktalar. Ve burada ne yazık ki dayılarının, yani kendi öz dayılarının cinsel istismarına maruz kalıyorlar. Ve gerçekten aslında çok kötü bir çocukluk geçiriyorlar. Gelişimleri çok kötü etkileniyor. Anneleri daha sonrasında bir yeni evlilik daha yapıyor ve bu evlilikle birlikte çocuklarını kendi yanına geri alıyor. Ama tabii ki çocuklar o 3 sene boyunca yaşadıkları hiçbir şeyi kimseyle paylaşamıyorlar. Ve bu yüzden de aslında çevreden soyutlanmaya başlıyorlar. Daha içe dönük bir hale geliyorlar. Zaten daha sonrasında Brandon Teena evet bir kız çocuğu olarak dünyaya gelmişti ama aslında erkek gibi hissettiğini fark ediyor. Ve aslında bir erkek gibi yaşamak istiyor. Ama annesi bu noktada onu çok fazla baskılıyor ve işte onun sürekli bir erkek arkadaş yapması gerektiğini söylüyor Brandon Teena'ya. Ama Brandon lise zamanlarında artık yavaş yavaş erkek kıyafetleri giymeye başlıyor. Bir erkekmiş gibi davranmaya başlıyor ve ilk kez 12. sınıftayken kızlarla çıkmaya başlıyor. Tabii ki bunun üzerine annesi alıp onu terapilere götürüyor. Hani onun kendi cinsel kimliğini bulabilmesi için. Ama bu da yani bu durum onu daha suça meyilli bir insan yapıyor ve lise mezuniyetine 3 gün kala liseden atılıyor. Ve sonrasında yeni bir başlangıç yapmak için başka bir şehre gidiyor. Ve burada küçük bir bebeği olan bekar bir kadınla birlikte yaşamaya başlıyor. Ama aralarında romantik hiçbir ilişki yok. Gerçekten tamamen arkadaşlığa bağlı bir ilişkileri var. Zaten bu karakterimizin adı Liza.
Bir süre boyunca burada birlikte kalıyorlar. Brandon gerçekten aslında burada kendisini buluyor. Hatta Lina adında bir kız arkadaşı oluyor. Ama Lina'nın iki tane yakın erkek arkadaşı var. Onlar Brandon'ın aslında bir kız olduğunu öğrendiklerinde ona çok fazla zorbalık yapmaya başlıyorlar. Hatta bir partide onun pantolonunu indirerek bunu herkese göstermek istiyorlar. Zaten ne oluyorsa o gece oluyor. Yani sanırım 31 Aralık 1993 tarihinde. O partinin çıkışında Brandon'ı bir arabaya bindirip onu bir fabrikaya götürüyorlar ve sonrasında zaten ikisi tüm gece boyunca ona CS'de bulunuyor. Fakat Brandon bir şekilde onların elinden kaçmayı başarıyor. Lisa ile birlikte yaşadığı eve gidiyor. Fakat aslında diğer ikisi tarafından takip ediliyor. Ve zaten sonrasında da filmin sonunda da gördüğümüz gibi burada bu ikili, yani Lina'nın arkadaşları evdeki herkesi infaz ediyorlar. Yani aslında Brandon'ın başına gelenler ve onun çevresindeki tüm insanların yaşadığı bu zorluklar onun cinsel kimlik arayışından ötürü gerçekleşiyor.
Evet, çok teşekkür ederim anlattığın için. Filmde de aynı şekilde özetleyecek olduğumuz zaman Tina bu şekilde koşuşturmalı geçen bir hayatının sonunda yine infaz ediliyor ve maalesef filmin sonunda da ölüyor zaten.
Evet.
Bunu görüyoruz. Ne düşünüyorsun İsmail film hakkında?
Yani dürüst olmak gerekirse bir insanın kendi hayatını kurmak için verdiği mücadeleyi görüyoruz. Hani burada çocukluğundan yaşadığı algılara çok fazla değinilmese de film üzerinde daha çok hani sonrasında yaşadığı kendi kimliğin arayışında sevgisi uğruna işte ameliyat dönemine kadar zaten erkek olmak için ameliyat olacağını falan dile getiriyor.
Ama şöyle bir şey sanırım o. Tamam, bunu dile getiriyor, ameliyat olacağım diyor ama daha çok etrafındaki insanlara bunu çaktırmamak için bir ameliyatı bahane ediyor.
Biraz şey, evet hani
Yani kendini kurtarmak için, yoksa ameliyat olmak isteyen bir karakter değil. Ben öyle algıladım şahsen. Bu durumdan memnun, bedeninden memnun fakat
ya maskülen kadın olmaktan memnun ama hani bu toplumda da dışlanmamak için uğraşmaya çalışıyor.
evet.
Şimdi o dönemlerde de ciddi anlamda homofobinin yüksek olduğu bir dönem Amerika'da.
Evet.
90'ların sonuna doğru hani artık yavaş yavaş bitiyor. 2000'lerin başında hani homofobi yıkılıyor Amerika'da. Ki o dönemin Amerika'sında da hani şey değil hani öldürmek onlar için çok büyük bir zahmet değil. Çok basit bir şekilde. Zaten kanun kaçaklarının kurduğu bir ülke Amerika bildiğiniz üzere. Hani İngiltere'den köle olarak götürülüp de orada ticaret uğruna köle olarak çalıştırılıp hani hak verdik, özgürlük verdik adı altında Amerika'daki katillerin işte yükümlü diyeyim genel olarak yükümlülerin beraber bir araya gelerek kurdukları bir ülke. Yani orada çok fazla bu adam öldürmektir, işte insanları dışlamaktır, farklı olan bir şey görüldüğü zaman direkt toplum tarafından bir nasıl diyeyim rencide edilmeye yönelik bir hamle oluyor. O kadının da şimdi belki masum duyguları vardı. Belki kendi hayatına göre tamamen masum bir arayışı vardı. Ama dışarıdaki insanlar onu öyle görmüyordu. Sapkın, sapık, işte olmaması gereken toplumun ahlakını zedeleyen bir varlık olarak görüyordu. Hatta Kızdan hoşlandığını dile getirdiğinde ve onun kız olduğunu öğrendiğinde Teena aşık olduğu kız onu kabul ederken, ben okeyim derken arkadaşları ona aşık olan çocuk ve yanındaki arkadaşı siz haksızsınız evet, hatta annesi, kızın annesi bile ne kadar kabul etse de bu varlığı evimde istemiyorum diyor.
Evet. Siz hastasınız, delirmişsiniz, hepiniz bunu kabul etmişsiniz.
O şeyi daha doğrusu hani o şeyi evimde istemiyorum diyor.
Bu şekilde vurguluyor.
Hani böyle bir item var.
Oysa tam bir cinsiyeti olduğunu sanıldığı zaman ondan iyisi, ondan yakışıklısı, ondan yardımcısı, fedakarı yoktu baktığında.
Evet ve ondan iyi bir insan daha yoktu.
Evet, hepsi o gözle baktılar, hepsi arkadaş olmaya çalıştılar. Lakin hani kimliği değiştiği zaman, yönelimi değiştiği zaman bunu kabul etmediler. Hatta bir sahnede kız arkadaşının evinde dergilerini buluyor diğer arkadaşları. Eşcinselliğe yönelik dergilerin olduğu söyleniyor ve hani orada zaten filmde bize şunu veriyor. Bunları okuyorsan bile bu bir suç.
Evet.
Okuyamazsın, bulunduramazsın, kesinlikle hüküm yiyeceksin ya da öldürüleceksin.
Evet zaten arkadaşı ne Fall City'ydi sanırım, Düşmüşler şehrine gitmeden önce Türkçesi.
Hı hı.
Fall City'ye geçmeden önce hani Liza ile tanışıp bebeği olan kızla barda tanışıp geçmeden önce kaldığı bir arkadaşı var.
Evet.
Kuzenim akrabası var. Orayı çok kavrayamadım filmi izlerken ama biraz da uykulu kafayla izlediğim için tam karakter kafamda değil.
Ya aslında başları biraz net bir şey vermedi bize. Filmin başlarında herhangi bir akış yoktu.
Evet.
Böyle ilk yarım saatinde bir 36 dakikasında ben neyin nereye bağlandığını pek anlayamadım. Sonrasında böyle bir karakterin eğilimini, yönelimini gördük biz. Yani çok sonradan açıldı. İlk başlarda işte tamam saçını kestiriyor, okey üstünü başını değiştiriyor tamam. Nerede iş çamaşırının içine başka bir şey taktı ben orada anladım mesela.
Çorap attı ya.
Hayır, filmde çorap atmadı.
İlk başta çorap atıyor. Beyaz topak bir çorap atıyor. Diğer şeyi diyorsan nesneyi o ikinci sahnede koyuyor.
Ha, diğer sahnesinde evet. Ben oradan sonra kaptım mesela filmin ne anlama geldiğini, içerdiğini. Hatta yani çok da şaşırdım. Kız arkadaşı bunun farkına varmıyor. Beraberlerken kız arkadaşı göğüslerini görüyor Tina'nın.
Evet.
Ve hani böyle fark ediyor belki de ama konduramıyor mu? Ya da fark etmesine rağmen rahatsız mı oluyor?
Bak fark etti, rahatsız oluyor. Çekildi orada bir kenara.
Hı hı.
Daha sonrasında çok yakışıklısın deyip devam etti. Hani ona sevgisini göstermeye ve oradaki durumu, duygusal anı yaşatmaya. Hapishaneye düştüğünde geldiğinde sen kadınlar koğuşunda mısın falan diye tepki verdi böyle. İşte o da bahaneler uyduruyor. Orada bir şeyleri açıklamaya çalışırken istersen Habeş maymunu ol gibi bir cümle kurdu orada. Yani Türkçe o şekilde çevirmişler ama öyle değildir büyük ihtimalle o cümle. Benim hiç ilgilendirmiyor. Ben seni seviyorum ve seni buradan çıkartacağım dedi.
Ve sonra çıkarttı.
Ve oradan çıkarttı. Yani kız onu olduğu gibi benliğiyle kabul etmişti. Onu okeydi. Hani seviyordu. Onu o olduğu için seviyordu. Aslında orada kızın bakış açısıyla herkesin bakmasını bekledik biz. Hani onu o olduğu gibi kabul etmek. Ama kimse öyle kabul etmedi. Önce herkes çok iyiydi. Daha sonrasında o kadar çirkinleştiler ki tecavüz ettiler zaten.
Ne yazık ki evet onu da izledik ve bunu kız arkadaşının arkadaşları yaptı. Yine ailesinden olanlar yaptı. Onu da gördük.
Yani ne diyebilirsin ki?
Ama aslında en başından beri de onu biraz kıskanmıyorlar mıydı zaten? Yani bu onun zayıf noktası gibi bir şey oldu.
Evet.
Yani dört dörtlük bir erkekti çünkü.
Evet.
Yakışıklıydı, işte insanların ilgisini üzerine çekiyordu, centilmendi, nazikti. İyi bir insandı yani.
Herkesin aradığı kriterde bir insandı, bir karakterdi.
Evet, evet. Yani o mesela Lina'nın arkadaşlarının hiçbir zaman olamayacağı bir karakterdi aslında.
O yüzden en ufak bir hatası. Hı hı.
Onun kız olduğu ortaya çıkınca da bu onun yani birazcık zayıf noktası gibi. Hani herkese ifşalanması gereken bir şeymiş haline geldi.
Biraz da ironi katalım, ölümcül noktası olmuş oldu.
Evet. Ve aslında mesela gerçek hayatta Lina da kabul etmiyor bu arada. Sevgilisi de.
Filmde orayı bence duygusal katmak için yapmışlardır.
Evet, duygusallık katmak için.
Nasıl kabul etmiyor gerçek hayatta?
Gerçek hayatta kız olduğunu öğrenince mesela kabul etmek istemiyor. Brandon işte ameliyat olacağım, erkek olacağım, işte bu eşcinsel bir ilişki değil, ben kendimi erkek gibi hissediyorum diyerek bu şekilde onu ikna ediyor. Ama bayağı uzun bir süreç alıyor yani bu.
Yani bizim filmde gördüğümüz gibi 2 dakikalık bir sahne değil.
Evet, yani ne olursan ol seni severim gibi bir durum yine yok. Çünkü Lina'nın da dışlanma korkusu var haliyle. O da 18 yaşında bir genç kız. Ve arkadaşlarının tepkisini biliyor bu olaya karşı.
Yani gerçek hayatta filmdeki birazcık uçuk katmanı.
Evet.
Filmlerde biz ne bekliyoruz? Gerçekten hani sevgi olduğunu her şey bağlanıyor. Neyin ne olduğu fark etmeksizin gibi bir şey izledik. Ama maalesef o şekilde de değilmiş. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Yani konu aslında çok derin bir konu. Uzun uzun konuşulması gereken bir konu ama bunu bizim konuşmamız bir şey değiştirmeyecek yani. 93'lerde yaşanmış, 99'da çekilmiş bir film. Filmin gerçek hayattan uyarlaması, ben buna da kızıyorum bu arada. Hani gerçek hayatta yaşanan ajitasyon ve duygu neyse onu olduğu gibi vermeliler bence. Çünkü bir hikaye olduğu gibi yansıtılmalı ki insanlar bütün gerçekçiliği, bütün çıplaklığıyla görsünler.
Bence de.
O zaman oradan ibret alırlar, bir örnek alırlar. Kendilerine bir ne diyeyim, bu tür durumla karşılaştıkları zaman bir tepki vermeden önce düşünmeleri gerekir. Düşünürler yani. Ama sen filmi alıp da bütün nefreti orada kusan. Mesela nefreti öyle bir normalleştirmişler ki ben birçok insanın o filmi izlerken şunu söyledikleri zihnimden geçti.
Hı hı.
Helal olsun, aferin, devam edin sabaha kadar falan gibi. Bu tür kullanabilecek ne yazık ki bizim toplumumuzda da çok fazla insan var.
Çok korkunç böyle bir şey. Kabul edilmediğimiz, tercih ve yönelimlerimiz tarafından eleştirilmeye devam ettiğimiz bir hayatta yaşıyoruz hala da.
Sadece bu değil. Hani herhangi bir yan farklılığında seni hemen aşağılayacak, yerecek, seni işte şeytan ilan edecek bir zihniyetin hakim olduğu bir toplumdayız. Yani sen bugün evet.
Düşüncelerinden dolayı yargılanan bir toplumdasın baktığın zaman. Sadece cinsel kimlik değil bu. Sen konuştuğun şeyden de, okuduğun şeyden de, yaptığın meslek tarafından bile yeri geliyor en yakının tarafından yargılanıyorsun ve eleştiriliyorsun.
Yani en basitinden örnek verelim yakın tarihte.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde bir seçim oldu değil mi? Yani sonuçta sonuç ne çıkarsa çıksın biz millet olarak bir arada yaşayacağız.
Evet.
Bizi yönetecek insanları seçecektik. Ve bir taraf bir tarafı ya vatan haini ilan etti, ya kötü bir insan ilan etti, ya düşman ilan etti, ya hain ilan etti. Yani hep birbirlerini bir ötekileştirme yarışına girdiler.
Yani toplumumuzda ne yazık ki böyle bir algı var. Dünyada da böyle bir algı var.
Ve filmleri de bugün duruyor.
Evet. Yani umarım bu algıları yıktığımız bir dünyaya açılırız yavaş yavaş.
Umarım. Umarım. Ben de o şekilde düşünüyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Rica ederiz efendim.
Biz ekipçe umuyoruz ki eleştirilere, tercihlerimize, yönelimlerimize açık olan bir dünyamız olsun. Bu şekilde bir hayat sürdürelim.
Ayşe tutulması.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Her hafta gerçekleşen Ayşe tutulması.
4, 5, 5 tane ayrı şey dönüyor şu an kafamda.
Bak bu güzelmiş Ayşe tutulması.
Hangisini seçsem bilemedim. Filmimi ama şey...
Abla kısır da yedin, kendine gel ayol.
Bacım gir hadi.
Bugün bizden bu kadar.
Tamam öyle diyorum ben.
Yorumlarınızı ve eleştirilerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın.
Bak işin
Aynen bu kadar.
Yine gelin lan.
burada.
Hadi.
Yap kapanışı hemen.